Evet.
Her birinin üzerinde yarım kiloya yakın patlayıcılar mevcut. 4 tane sol tarafta, 4 tane sağ tarafta olacak şekilde. Bir platform haline geldi.
Tamam, olur. Çok sevinirim.
Arif'i bulursam
Merhaba Serap Hanım.
Evet, fuarın 3. gününde de çok yoğun bir tempo ile yine karşı karşıyayız. Hem yurt dışından hem yurt içinden çok ciddi heyetleri ağırlıyoruz. Biz de dün lansmanını yaptığımız Alpin 2 helikopterimizin önündeyiz. Alpin 2 bizim ilk geliştirmiş olduğumuz insansız helikopter, kargo lojistik amaçlı geliştirmiş olduğumuz insansız helikopterimizin ikinci versiyonu. Sahada kullanımlarından sonra askerimizle birlikte geri bildirimlerine istinaden yapmış olduğumuz ilave geliştirmeler var Alpin 2 platformunun üzerinde. Öncelikle daha önce bir kancayla, uzatılmış bir kancayla yük taşırken, salınan bir yük taşırken şimdi altına entegre etmiş olduğumuz vinç mekanizmasıyla yükü artık gövdeye kadar çekip daha stabil bir yük taşıma operasyonu gerçekleştiriyor olacağız. Bununla birlikte özellikle elektroniklerinde, aviyoniklerinde, Savunma Sanayi Başkanlığımızın da teşvikleriyle çok ciddi yerleştirme faaliyetlerinde bulunduk. Şu an %80 oranında yerli bir platformumuz olmuş oldu. Yük taşıma kabiliyetiyle birlikte üzerine ilave ettiğimiz ilave sensörler, ilave kabiliyetlerden dolayı motor gücünde de tabii bir artış gerçekleşti. Ve en önemli gelişmelerden bir tanesi de yine üzerine FPV dronlarımızın entegrasyonuyla birlikte platformun kendini dışarıdan gelecek olan tehditlere karşı koruyabilmesine olanak sağlayan bir kabiliyette kazandırmış olduk. Aynı zamanda kargo taşıma esnasında olası tehditlere karşı da, yerde bulunan tehditlere karşı da bir atak gerçekleştirebilme kabiliyetine de sahip olacak. Gelişmiş algoritması, gelişmiş aviyonikleriyle birlikte daha stabil bir uçuş gerçekleştirecek. Bunlara istinaden de yine gövdesinde de Alpin 1'e kıyasla, oranla farklı, daha geniş, daha büyük bir platform haline gelmiş oldu. 200 kilogram yük taşıma kapasitesine sahip. İnşallah ileride bütün lojistik yükünün bu tarz insansız helikopterlere doğru transfer edileceğine inanıyoruz. O alanda da yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Alpin 2'nin insan mühimmat silahlandırmaya yönelik çalışmalarımız da var. Aslında şu üstünde görmüş olduğunuz FPV dronlar patlayıcılı dronlar. Bir nevi silahlandırmanın ilk adımını gerçekleştirmiş olduk. Ama tabii füze, roket entegrasyonu ve diğer silah sistemlerinin entegrasyonlarına yönelik de çalışmalarımız devam ediyor. Taşıyabiliyor. İnsansız helikopterin kargo amacıyla kullanılmasının önündeki temel amaçlardan bir tanesi de sahada operasyon yürüten askerimize mühimmat, su, erzak ve diğer ihtiyaç duyacağı ekipmanların hızlı bir şekilde transferini sağlamak. İnsansız olduğu için çok hızlı görev planlaması yapılıyor. 15 dakika içerisinde göreve hazırlanıp istediğimiz noktaya, özellikle dağlık bölgelerde, ulaşımın zor olduğu bölgelerde istediğimiz noktaya hızlı bir şekilde intikal edip ihtiyaç duyulan lojistik desteğini sağlayabiliyoruz. Anten gören alanda 200 kilometre bir menzili var ama toplam uçuş menzili 800 kilometre. Yani kullanılacak röle antenlerle 200 kilometrelik uçuş menzili 800 kilometreye kadar artırılabiliyor. Yani istediğiniz menzil, şöyle söyleyelim, 21.000 fit irtifa yüksekliği var bizim Alpin helikopterimizin. Bu dronlar istenilen yükseklikten bırakılabilir. Toplam uçuş menzili bu dronların 10 kilometre. Ama 200 kilometrelik bir platform veya 800 kilometrelik bir Alpin'le entegre ettiğimizde çok uzak noktalara FPV dronları taşıyıp havadan saldırı da gerçekleştirebilir durumda olacaklar. Çünkü Alpin platformumuz bizim yer kontrol istasyonumuzla FPV dronlar arasında bir röle görevi görüyor olacak. Dolayısıyla 10 kilometrelik kontrol menzili çok rahatlıkla çok daha yüksek noktalara taşınmış olacak. İlk versiyonlarımız TSK envanterinde, ikinci versiyon için sözleşmemizi bu sene içerisinde imzalamıştık, bir çerçeve sözleşme. İnşallah o kapsamdaki ilk teslimatlarımızı bu ikinci versiyon teslimatlarını da bu sene sonunda gerçekleştirmiş olacağız. Geçen sene iki tane envantere girmişti. Bu seneki teslimatlarımız 4 adet olacak ama çerçeve sözleşme olduğu için devamı da gelecek inşallah.